Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene güzel bir video ile karşınıza çıkıyorum. Biraz nostaljik, biraz da maalesef ülkenin ekonomisinden dolayı aslında şu an bana çok fazla sorulan bir telefonu daha tanıtacağız sizlere. Ve alınır mı onları anlatmaya çalışacağız. Bu telefonun sahibi de burada. Doğu, teşekkür ediyoruz telefonu <laughs> bize sağladığın için. Arkadaşlar şu an elimizde iPhone altı S'in kaç gigabayt bu?
otuz iki.
otuz iki gigabaytlık modeli var. Tabi bunun altmış dört gigabayt da var değil mi çıktığı yıllarda? Şimdi biz bu telefon bu dönemde alınır mı diye bir tartışma konusu yaratacağız burada ve insanlara da aşağıda bu konu hakkında görüşlerinizi bildirmenizi istiyorum arkadaşlar. Bana herhangi bir konuyla ilgili herhangi bir soruyu aşağıda sorabilirsiniz. Hepsine dönüyorum. Doğu, bunun piyasası ne kadar şu anda? altı S'in. Ben sana söyleyeyim iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, iki bin beş yüz, hadi <laughs> dolar arttıkça üç bine doğru gidiyor diyelim. bin sekiz yüz lirada bulabilirsiniz arkadaşlar. otuz iki gigabayt olduğu için bin sekiz yüz iki bin liraya da bulabilirsiniz temizlerini. Ama Doğu otuz iki gigabaytını tavsiye etmiyor. Çünkü sanırım Doğu'nun fazla yeri kalmıyor telefonda uygulamalardan dolayı ve telefon kasmalara hat, kasıyor değil mi telefon? Bir iPhone'un
Kasıyor. Her gün e, hafızasını boşaltmam gerekiyor. Bazı uygulamaları silmem gerekiyor.
İşte otuz iki gigabayt iPhone kullanmanın sıkıntısı bu, çünkü sürekli iPhone yazılım güncellemesi gönderdiğinde en az iki gigabaytlık güncellemeler gönderdiği için telefonlarda donmaya sebep oluyor.
Sıkıntı.
Tabii Doğu bunu biraz haşat etmiş. <laughs> Yanlardan birazcık kırmış ama olsun. Şuradaki S yazısı çok iyi. Bu iPhone'un ilk defa altı S değil altıda şu yandaki profile döndü. Yani yukarıdaki düğmeyi yana aldığı model arkadaşlar. altı almayın zaten, onu tartışmayacağız. altı çoğu desteği, çoğu uygulama altıya desteğini kesti. altı S'de alınabilirlik şöyle olacak arkadaşlar. Eğer benim bir iPhone'um olsun, bu hayattan bir iPhone kullanmadan göçmeyeyim diyorsanız, bence çok mu yanlış konuşuyorum bilmiyorum. Çünkü Doğu da bu telefonu değiştirecek. Yani bu telefonu küçümsemek için demiyorum arkadaşlar. Ülkenin ekonomik koşulları bunu gerektirdiği için diyorum. Ben bir iPhone kullanmadan ölmek istemiyorum diyorsanız ya da ben iPhone kullanırken sadece arama yapacağım, S M S göndereceğim, WhatsApp'a gireceğim. Arada bir de storylere bakacağım. Hadi o da bizden olsun diyorsanız altmış dört gigabayt temiz bir altı S bulursanız alın. Ama şunu muhakkak önemseyin. Ekranı orijinaliyle değişmiş olmasın. Yani ekranı direkt hiç değişmemiş olsun. Kendi ekranı olsun çünkü bunlara genelde çakma ekran takıyorlar. Bu sefer çok daha fazla kasıyor. Pili muhakkak değişmiştir. Çok eski bir telefon olduğu için. Aldıktan sonra siz bulabiliyorsanız orijinaline en yakın pili bulun. Güçlendirilmiş pil olayını da anlatacağım. O yalan, onu unutun bir kere. Onu almayın. Bulabiliyorsanız orijinaline en yakın piliyle değiştirin. Ve dediğim gibi WhatsApp, S M S, arama, fotoğrafa girdin çıktın, biraz Instagram'da story izledin, onun için alınır. Ama biraz Instagram'da story izledin. Yani böyle günde bir saat maksimum Reels'larda gezdin falan filan. Bu telefonu aldıktan sonra ben iPhone kullanmadan ölmedim diyebilirsiniz. Şarj sıkıntısı şu. Sürekli şarjı bitiyor. Sürekli şarjı bitiyor. Doğu sürekli elinde powerbank'le geziyor. Bu telefonun sürekli ısınmasının sebebi yeni gelen güncellemeleri artık kaldıramıyor olması. Yani dediğim gibi eğer iPhone altı S almak istiyorsanız şu an tek mottonuz şu olabilir. Ben iPhone kullanmadan ölmedim demeniz gerekecek. Çünkü iPhone altı S maalesef eskidi. Yeni uygulamalar maalesef çok daha büyük boyutlarda çıkıyor. O yüzden E, bu telefonları şu devirlerde almak sadece konuşma yapıp WhatsApp'ta takılacaksanız e, mantıklı. Onun haricinde Instagram'a Reels atayım, yok TikTok'ta dolanayım falan filan diye alırsanız telefon elinizde patlar. iki bin lira da az para değil bu devirde. O yüzden arkadaşlar ben iPhone kullanmadan ölmeyeyim diyorsanız alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.